Devam ediyoruz. To int otuz iki ekran label nokta text diye devam ediyoruz. Tabi burada T büyük olması gerekiyor. Buraya da bunu atıyoruz. Sonrasında buradan aşağı inip tekrar bir private void açacağız. Bu sefer bu da bir eşittir için olacak. Şimdi burada yine yaptığımızın aynısından biraz daha farklı yapacağız. Çünkü eşittir de daha farklı bir oluyor. Çünkü eşittir de switch kullanacağız. Nasıl switch kullanacağız? İlk sayı ile ikinci sayı. Yani burada ikinci sayı integer'ımız geliyor aslında baktığımız zaman. Bu yüzden olaylar biraz daha değişiyor. Şimdi ilk öncelikle ikinci sayı geldiği için ilk önce bir ikinci sayı tanımlamamız gerekiyor integer ile beraber. Integer ikinci sayı eşittir convert to int otuz iki ekran label text. Sonrasında tekrardan bir integer tanımlayıp sonucu tanımlıyoruz integer ile beraber. Çünkü eşittir bizi sonuca götürecek. Sonra burada switch kullanıp parantez içerisinde işlemle beraber bunları harmanlıyoruz. Şimdi tekrar bir süslü parantez açıp case, burada dikkatli oluyoruz. Çift tırnaktan ziyade tek tırnak kullanıyoruz burada. Ve burada nokta virgülden ziyade iki nokta üst üste kullanıyoruz. Şimdi burada sonuç eşittir alttan tire ilk sayı artı ikinci sayı deyip devam ediyoruz. Şimdi burada case'in altında bir kırmızı alt çizgi görüyorsunuz. Aslında bu altına break kodunu koymadığımız için gördüğünüz üzere koyduğumuz anda altındaki problem gitti. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Bu sefer aynısını eksi için, yani çıkarma işlemi için kullanacağız. Yine iki nokta üst üste sonuç eşittir ilk sayı eksi ikinci sayı diye gidiyor. Sonra buraya tekrardan break ile devam ettiriyoruz. Aynısını alalım.
Çünkü bunu aynısını çarpma ve bölme için de yapacağız. Biliyorsunuz bilgisayar dilinde çarpma yıldızla gösteriliyor. Burada da bunun yerine bunu koyuyoruz. Buraya da bölmeyi koyuyoruz. Buraya da yine çıkarma yerine bölme işareti koyuyoruz. Sonrasında hemen bunun altına ekran label nokta text eşittir convert nokta to string parantez içinde sonuç yazıyoruz. Sonrasında buna devam ediyoruz. Sonrasında yine private void ile beraber eksi butonumuza geliyoruz. Alttan tire click object sender event args i diyoruz. Ve sonrasında alta inip tabii eksi butonu daha henüz tanımlayamadığımız için burada bir sıkıntı yaratıyor bize. Ama onu tanımladığımız zaman herhangi bir problem teşkil etmeyecek bizim için. Alttan tire işlem eşittir tek tırnakla beraber çıkarma işlemi. Gördüğünüz üzere eksi buton artık bizim için herhangi bir problem teşkil etmiyor. Sonrasında bir alttan tire ile beraber ekran temizlenecek mi? Eşittir eşittir true. Ve sonrasında tekrardan ilk sayı eşittir convert nokta to int otuz iki parantezinde ekran label nokta text deyip tekrardan burada atıyoruz. Şimdi bunların aynısını da çarpma için yapacağız. Bu yüzden burada da hemen bunu kullanabiliriz. Tabii bunu da kapatmayı almak lazım. Eksi için yaptık bir tane. Bir tane çarpı için yapacağız. Bir tane bölü için yapacağız. Ve sonrasında bir tane de temizle butonu için yapacağız. Yani C için yapacağız. Şimdi eksi butonumuzu yaptık. Eksi butonumuzdan sonra çarpı var. Yani bunun için de aynı şeyleri yapalım. Bunu yerine bunu kullanıyoruz. Ayrıca başka bir şey değiştirmemize gerek kalmıyor. Bunun yerine bunu kullanıyoruz. Çıkarma işlemini değiştiriyoruz. Bunun yerine de temizle yazıp temizledeki sıfırı kullanıyoruz.
Ama buradaki tek fark temizledeyken bunlara gerek kalmıyor. Bunları hayatımızdan çıkarabiliriz. Evet. Şimdi burada da bir tane ekran label'ımız var. Ekran label click yazıyoruz. Evet.